Evet, Almanya'dayız ama Türkiye'den gelen polislerin ölmesiyle ilgili gelen haber hepimizi derinden üzüyor. Şimdi Yalova'da pazarı pazartesiye bağlayan gece güvenlik güçleri DEAŞ'a yani I S'e yönelik bir anti terör operasyonu düzenledi. Ve operasyon örgüt üyelerinin saklandığı tespit edilen bir eve yönelikti. Ve baskın sırasında teröristler güvenlik güçlerine ateş açtı ve çatışma saatlerce sürdü, bütün gece de sürdü diyebilirim. Ve yaşanan bu silahlı çatışmada altı DEAŞ'lı terörist etkisiz hale getirildi. Ancak maalesef bu operasyonun bedeli çok ağır oldu. Görev başında üç polisimiz şehit oldu. Çok sayıda polis ve güvenlik görevlisi de yaralandı. Bununla ilgili bir açıklama da yapıldı. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya, operasyonun Türkiye genelinde yürütülen geniş çaplı terörle mücadele çalışmalarının bir parçası olduğunu açıkladı ve yetkililer ele geçirilen silahlar ve dijital materyallerle ilgili soruşturmanın tabii ki devam ettiğini de açıkladılar. Şimdi bizler için bu haber nerede olursak olalım gerçekten hepimiz üzülüyoruz. Buradan da tabii ki polislere rahmet diliyorum ve ailelerine de sabır diliyorum.